Merhaba arkadaşlar, bugün ah, annemin telefonuna çöktüm. Bugün Süheyla'yla, aha Süheyla yanımda annemin telefonu var. İşte bizim <laughs> ekmek teknesi diye geçindirdiğimiz annemin kamerası, bizim kameramız, telefon. Bak beni görün, bak bak benim telefonumu görün. Bak, görüyorsunuz mu? <laughs> Arkadaşlar şimdi e, bununla şey yapacağız. Annemin kilidini bulmaya çalışacağız. Bakalım hani içinde neler var neler yok bilmiyoruz. Süheyla geç şu tarafa. Geç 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 geç, koş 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 koş.
Neredesin ya?
Geç geç kız geç. Aha oyuncağına oturdum. Biliyor musun şifresini?
Hı hı.
Yalan söyleme.
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum.
Aç lan şunu.
Açayım mı illa?
Bilmiyorum cidden.
Bilmiyorum.
La bilirsin la.
Bilmiyorum ki.
Doğru söyle.
Bilmiyorum.
Doğru söyle.
Bilmiyorum.
Dur lan şuradan bakayım parmak izlerine. <laughs> Çocukların telefonu böyle açıyordum okulda.
Hı. Bir de taktik gösteriyor.
Aha lan buldum.
Nasıl?
Şöyle yapmış. Böyle, yok böyle değil. Şöyle.
Biz bunu bulamayacağız.
<laughs> Buldum lan.
Açtın mı?
Buldum gençler. Annemin telefonunda. Bakalım. Bugün ben evde yokken fotoğraf, video bir şey yapmışlar mı? Annemin telefonu standarttır. Tek oynadığı şey şu Candy Crush görebiliyorsanız. Onda da mübarek bin küsürlerinci bölümde ben daha açmıyor ya. Hiç girmemiş. Aa, buldum.
Ne buldun?
Doğru ses kısıyor.
Şu anda Nurettin yok. Halihazırda işte. Gelmesine ne kadar var?
Yarım saat.
Yarım saat var. Yarım saat sonra gelecek.
Çakallar.
Ne yapacağım?
Bana bak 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 bak. Matkap almışlar bak.
Nurettin'in sevdiği içeceklerden bir tanesi Ice Tea.
Bu görünmüyor.
Limonlu.
Ağaç limonu çok severim.
Hatta diyebilirim ki bir nefeste içebilir bunu.
Aa.
Limonlu soğuk çay.
Ne yapacaklar ona? Sen gördün mü? İlerle şunu bakayım azıcık.
Soğuk çay ne olacak biraz sonra? Sirke fırladı.
Sana dedim azıcık tornavidayla dürt yeter.
Deldiler lan. Matkapla deldiler şarjlıyla.
Dök birazını.
Deldiler.
He, bak bunu izledim anneme söylersen öptürürüm seni. Babama da bak. Vallahi baba deliyordu. Deliyorlar.
<laughs> Ne yapıyorsun abi ya?
Bence işe yaramaz delme. Ben yardım edeyim sana doldurmanda.
Aa utanmazlar ha. Aa sirke döküyorlar ağaçın içine.
Bir de altından tam delmişler.
Hmm.
Bir tane delik deldim ki rahat gitsin.
Daha demin yemek yerken sehpada şey gördüm. Soğuk silikon kesin oydu lan. Kesin onunla kapattılar bak bunu.
Arkadaşlar devam edeceğiz. Nurettin gelsin.
Bir de utanmadan devam edeceğiz diyorlar. Tut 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 tut. Şifreyi de bulduğumuza göre her gün her eşek şakasında bunu yapmak istiyorum. Bu telefonu her gün kurcalayacağım. Annemin telefonu söyle yanımda, şifreyi ikimiz de ezberledik. Anneme söylemek yok. Eğer şifreyi bu söylese bunu döverim. Sakın.
Ya şifreyi değiştirirsen?
Bulurum ben tekrar. Hoh yaparım telefonu.
Oh ne yapıyor?
Ya buldum işte. Hoh yapar bulurum.
Tamam bulursun bir ara.
Birazdan kesin bize şey içecek, ne içirecekler? İki tane üç tane meyve suyu içirecekler böyle dikmeli. Hmm, göreceğiz.
Sana ya, bana değil.
Evet, babamla ikimiz olacak büyük ihtimal. Takipte kalın. Her eşek şakasını bulmaya çalışacağım. Sizi seviyorum. Güle güle. Güle güle de kız.
Güle güle.